Kim daha fazla para harcarız?
Ben. Para gözü.
Kim daha inatçı?
Sen, sen.
Aa, nasıl oldu lan?
Sen.
Tamam hadi ben alayım.
Sen.
<laughs> Yüzde doksan.
Başladı. Kim sevdiğini daha önce söyledi?
Gözde. Hmm, sen.
Kafamı vurdum lan.
Sus lan.
Kim daha romantik?
Ben.
Ben.
Sen valla bir romantikliğin görmedim.
Kim daha fazla hediye alır?
Yani daha romantik ben Ben.
Kim tartışmalardan alttan alır?
Ben.
Sen nereye alttan
Sen hayatta almazsan sus.
Kim para harcıyor fazla?
Ben. Ben. Yalancı.
Sus lan.
Yalancıya bak.
Kim inatçı?
Ben.
Ben.
Ben vallahi de.
Ben de inatçı.
Ben. Ben. Sen hiç kıskanç değilsin. Yalan atma. Bak hele hep senin yüzünden. Sus lan.
Sevgili testi başlayalım. Kim sevdiğini daha önce söyledi? Ben. Kim daha romantik? Sera daha romantik. Kim daha fazla hediye alır? Ben ya.
Ben ya.
Hayır ben. Kim daha tartışmaları alttan alır? Ben alırım. Ben alırım. Kim daha fazla para harcar? Ben harcıyorum.
Ben.
Ben. Kim daha inatçı? Sen. <laughs> Kim daha kıskanç? Ben. Ben vallahi ben. Ben. Ben.
Hayır.
Puan. Aa.
Bilemedik işte.
Ya.
Başladık yalana, gene başladık yalana.
Ben, ben romantikim.
Bıraksana kafamı, zorla ittiriyor ya.
Ben bunu alttan alır. Aa ben alıyorum şimdi.
Bak Melike burada yalan konuşma. Tamam şöyle ortada şey yapalım mı? Bitmeyecek.
Evet. Bence.
Sen.
Tabii ki de ben.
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 Ya hadi lan oradan.
Benim lan.
Kim daha fazla hediye alır? Ben.
Ben. Az önce bin liralık ayakkabı aldım sana ya.
Bir kere aldın daha.
Kim ben kesinlikle ben. Biliyorsun. Kim daha fazla? Ben.
Yalanın dönüt kız Allah'ın cimrisi.
Sen cimrinin önde gidenisin. Kim daha inatçı?
Daha bugün cimriliğini konuştuk. Sen.
Ortası yok mu? <laughs> Kim daha kıskanç?
Ben.
Ben. Ben ya. üç puan.
Let's go. Kim sevdiğini daha önce söyledi.
<laughs>
Kim daha romantik? Ben.
Ben de romantik.
Ben romantiyim be. Kim daha fazla? Ee, şu sıralar.
Ben, ben çok seviyorum.
Kim tartışmalarda alttan alır? Tabii ki. Kim daha fazla para harcar?
Sen?
Değişiyor. Kim daha inatçı?
Kim daha kıskanç?
Ay, oy çok sıcak.
Ee, aha. İyi.
Sevgi testi başla. <laughs> Ben. Ben.
Hadi sen ol.
Hep doğruları yapacağız, tamam mı? Hediye alır ben.
Tamam. Tamam hadi tamam.
Alttan alacağım sen. Özür dilerim, yanlışlıkla yaptım. Para harcar sen. Kim daha inatçı? Ben.
Kafa.
Şuraya. Kim daha kıskanç? Ben.
Maalesef.